Dünyada her 5 çocuktan ikisi maalesef fiziksel, duygusal ya da cinsel istismara uğruyor. Ne yazık ki uzmanlar cinsel istismar vakalarının ancak %15'inin adli mercilere intikal ettiğini söylüyorlar. Geri kalanın üstü bir şekilde kapatılıyor ve çocuklar yaşadıkları travmalarla kalıyor. Öyle ki yapılan araştırmalara göre istismarcıların en az %50'sinin çocukluğunda istismara uğramış kişiler olduğu da görülüyor. Halbuki istismara uğrayan çocuk bunun akabinde psikolojik destek alsa bu travmayı atlatması mümkün. Fakat çocuk olayda hiçe sayılıp olayın üzeri bir şekilde kapatılıyor. Çocuk istismarı konusunda ülkemiz ne yazık ki dünyada 3. sırada. Çocuk çiçektir. Sevildikçe mutlu olur. Çocuklar yarının büyükleridir. Geleceğin yöneticisi ve güvencesidirler. Onların beslenme, barınma, eğitimi her toplum için çok çok önemlidir. İnsanlığın mutluluğu, dünyamızın güzelleşmesi, çocukların korunması, iyi yetişmelerine bağlıdır. Bu nedenle çocuklarımızı korumak en büyük sorumluluklarımızın başında gelir. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi, vatanı korumak, çocukları korumakla başlar. Bu duygu ve düşüncelerle tüm çocukların Dünya Çocuk Hakları Günü'nü kutlarım.